Ve Fenerbahçe istim üzerinde Beşiktaş bir yenilgi aldı ama ligin zirvesinde çok ilginç gelişmeler meydana gelebilir. Fenerbahçe'ye de İrfan Can hayırlı uğurlu olsun diyelim. Günün ilk manşetini hava durumuyla atalım mı? Ne dersiniz? Atalım.
Yağış hafta sonunda en çok Akdeniz'i vurdu. Kıyıda kuvvetli sağanak yağış, yüksek ve iç kesimlerde ise yoğun kar vardı. Antalya, Mersin ve Adana'nın yükseklerinden karda mahsur kalanların haberleri geldi. Hatay'da yaşanan sel felaketinin kuş bakışı çekilen görüntüleri ise zararın boyutunu gözler önüne serdi.
Zararımız çok.
on beş yirmi yılda gelen bir, e, göz göre göre gelen bir e, afet diyelim. Bir tedbir alınmazsa bir birkaç yıl sonra gene böyle bir şey olacak.
Cumartesi günü sel ve fırtınanın vurduğu Arsuz ilçesi hava koşulları nedeniyle büyük zarar gördü. Zararın boyutu pazar günü ortaya çıktı. Fırtına bir yandan, kuvvetli sağanak bir yandan ilçede büyük hasar oluştu. Tarım arazileri su altında kaldı. İlçede bir köprü yıkılma noktasına geldi. Vatandaş yaşanan taşkınların ilk olmadığını söyledi, ıslah istedi.
Benim tek ricam devletimden çayların ıslahı geçici değil.
İnşallah kalıcı olarak bu sorunlara çözüm bulunması ile ilgili çalışmalarımızı yapacağız.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel bölgede inceleme yaptı, çalışma başlatılıyor dedi. Akdeniz'in yükseklerindeki kar yağışı ise mağdur etti. Mersin'de bile karda mahsur kalanlar oldu. Toroslar ilçesinin yükseklerinde araçlarıyla kara saplanan vatandaşları belediye ekipleri kurtardı. Toros Dağları'nın eteklerindense karla kaplanmış yaylaların seyirlik görüntüsü geldi. Nadiren kar yağan Adana'nın yaylalarında kar sevinci vardı.
İlk önce çok şaşırmıştım gerçekten.
Adana Tufanbeyli'de döner ustası esnaf kardan yaptığı sanat eserleriyle görenleri kendine hayran bıraktı. Döner salonu işleten Hüseyin Yergök tam bir sanatçı çıktı.
Kara kalem, yağlı boya,
Resim de yapıyorsunuz.
müzik, resim de yapıyoruz.
Heykel yapıyor musunuz peki?
Heykel de yapıyoruz.
Antalya'da Gazipaşa Anamur arasındaki D dört yüz karayolunda heyelan yaşandı. Yoğun yağış nedeniyle olduğu düşünülen kaya kopmaları sırasında şans eseri yoldan geçen kimse yoktu. Akdeniz bölgesinin en doğusuna gittikçe kar mağduriyeti arttı. Kahramanmaraş'ta kar nedeniyle çatılar çöktü. Kahramanmaraş'ın köylerinden üç ahırın çatısının çöktüğü haberleri geldi. Üç küçükbaş ve bir büyükbaş hayvan telef oldu. Komşu il Adıyaman'daysa bir çarşının çatısı karın ağırlığına dayanamayıp çöktü. Neyse ki kısıtlama gününde olayın yaşandığı çarşıda kimse yoktu. Bugünse yağışların yurdun en batısında kuvvetli sağanak şeklinde düşmesi bekleniyor. Bugün Ege ve Marmara'da kuvvetli yağışın yanı sıra fırtına da etkili olacak, tedbirli olunmalı.
Hava durumu haberlerini biraz daha detaylı işleyeceğim. Çünkü sabah Ezgi ile de konuştuk. Ezgi Gözeger'le bugün nasıl, bu hafta nasıl ve işte detayları aktaracağım ama devlet elini uzatsın manşetimiz bu sabah. Günaydın İsmail Bey, günlerdir yazıyoruz. Sesimizi bir tek siz duyurabilirsiniz. Sağlıkçılar atama bekliyor. Pandemide atanamayacaksak ne zaman atanacağız demişler. Devlet elini uzatsın. Bir parça daha hava durumuna detaylı bakmak istiyorum. Hazır mıyız? İzleyelim.
Bir aylık bebeğin pansumanı için altı saat karla mücadele ettiler. Kar yağışı yurdun doğusunda etkili oldu. Yüzlerce köy yolu ulaşıma kapandı. Van'ın Çaldıran ilçesinde bir aylık Rabia bebek yeni ameliyat olmuştu. Ailesi pansumanını yapamayınca sağlık ekiplerinden yardım istedi. Sağlıkçıları taşıyan ambulans tipi de yoldan çıkarak kara saplandı. Çaldıran Belediyesi ekipleri yetişti yardımlarına. Sağlık ekibi tam altı saat süren zorlu yolculuğun ardından Rabia bebeğe ulaşmayı başardı. Bu görüntülerse Kars'ta kaydedildi. Evinde rahatsızlanan bir kişi yolların kapalı olması nedeniyle iş makinesi yardımıyla ambulansa ulaştırıldı. Hatay'da fırtına ve sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Fırtına nedeniyle bazı evlerin çatıları uçtu, camları kırıldı. Bağ ve bahçeler su altında kaldı.
Hiçbir şekilde böyle bir fırtına görmedim.
Amik Ovası'nda da sağanak yağış sonrası tarım arazileri su altında kaldı. Göle dönen Amik Ovası'nda çiftçiler tarlalarını kayıkla gezdi. Zararları büyüktü.
Samanlarımızın hepsi suyun altında. Ambarımız batmış durumda. Malımızı kaldıramıyoruz. Devletimizden yardım istiyoruz. İlk önce Allah, sonra devletimiz.